Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı bugün sizlere Şanlıurfa Karaköprü'den sesleniyor. Şu anda yanımızda İbrahim Bey var. Kendileri bu bölgede e, lahmacun pide üzerine faaliyetlerini gösteriyorlar. Bizler de kendilerini ziyaret ettik. Hizmet ve faaliyetlerimiz neler, ürün ürün gruplarımız neler? Bunları kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Röportajımıza başlıyoruz. Öncelikle hoş geldiniz İbrahim Bey programımıza. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Size hoş geldiniz. Doğu'nun incisi Şanlıurfa'ya hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi öncesinde tabii ki de buradaki hizmet ve faaliyetlerimizden konuşacağız. Ürün ürün gruplarımızı anlatacağız. Ama öncesinde hem sizi hem de biraz firmayı tanıyalım. Şanlıurfa'da e, buraya açalı ne kadar oldu?
Şimdi totalde Karaköprü'de altı aydır varız ama Şanlıurfa genelinde iki şubemiz var. on iki yıldır biz bu sektörün içerisindeyiz. Bizim işimiz sadece lahmacun. Kendimize özgün damak tadımız, e, müşteri potansiyelimiz, kendimize özgün lezzetimiz, her şeyimiz mevcuttur.
Aslında uzun yıllardır da sektörün içerisindeyiz. Yani firmamız da aslında Şanlıurfa bölgesinde e, güzel zamanlardır hizmet veriyor. E, bunun yanı sıra sizler de zaten işin mutfağından gelen bir insansınız zannedersem.
Aynen evet. E, takdir edersiniz ki Doğu'nun kültüründe çekirdekten yetişme böyle alt zeminden gelme bir mutfak şeyimiz mevcuttur. Ee, benim aşağı yukarı yirmi beş yıldır bu sektörün içerisindeyim. Evet, kendimize özgün bir el lezzetimiz vardır.
El lezzeti olmadan olmuyor aslında bu işte. Ee, burada da aslında Güneydoğu bölgesi diyelim. Ee, bu lezzet konusunda iddialı memleketler baktığınızda. Şimdi bizim burada ana kalemimiz lahmacun. Tabii lahmacunun yanı sıra çok güzel pide çeşitlerimiz de var. Ürün ürün gruplarımızı sizlerden dinlemek istiyorum. Menümüzde neler var?
Kaşarlı pidemiz var. Sade kıymalı kaşarlı pidelerimiz var. Bunu sunumda da göstereceğiz size. Etli çıtır ekmeğimiz var. Kuzu etinden, sırf böyle kuzu boşundan, kaburgadan yapılan çıtır bize özgün bir lezzetimiz var. Kaşarlı pidelerimiz var. Bu tür şeylerimiz var.
Aslında tamamıyla pide çeşitleri ve lahmacun üzerine e, ilerleyen bir işletmeyiz diyebilirim. E, burada e, sizler de mutfağa giriyorsunuz ara ara. E, ustalarımızın el lezzetine güveniyorsunuz o zaman.
Kesinlikle, kesinlikle. Lahmacun bizim işimiz.
Kullanılan tabii ki de el lezzeti önemli ee, ama el lezzetinin, el lezzetinin yanı sıra kullanılan malzeme de çok önemli.
Kesinlikle.
Malzemenin kalitesi, kullanılan kıyma, et, e, sebzeler, hamur, hamur açılımı e, bunlar gerçekten aslında işin püf noktaları diyebiliriz lahmacundaki, yapmak zordur baktığınızda. Tabii sizler e, uzun yıllardır bu kültürle, bu yemeklerle yetiştiğiniz için sizin kolay geliyor ama genel anlamıyla lahmacun yapmak oldukça zahmetli bir iştir. E, burada sizler kullanmış olduğunuz ürünlerin kalitesine dikkat ediyor musunuz?
Kesinlikle. Şimdi mutfaktan gelen insan tabii bu tür şeylere dikkat eder. Ee, görünümde gördüğünüz gibi bizim çeşitlerimiz Urfa'da yani çok böyle kendine özgün bir lezzet. Yani nasıl diyeyim ben size, ustalarımız seçilidir. Yani en az e, bu işte yirmi beş otuz yılı olan ustalardır. E, malzeme konusunda tek tek seçiyoruz. Yani işin mutfağından geldiğimiz için etlerimizi, sebzelerimizi tek tek seçerek alıyoruz o derece.
Tecrübe konusunda oldukça zaten tecrübeye dikkat ediyorsunuz. Aynı zamanda işletmemizin bir diğer özelliği ki bu da zaten en önemli olan özelliklerinden biri, kapasite oldukça geniş, yani oldukça geniş bir mekan yapmışsınız bu bölgede. E, sadece küçük bir işte e, işletme değil, e, rahat rahat bir ailenin gelip akşam yemeğini yiyebileceği e, geniş bir ortam, ferah bir ortam. Kapasite olarak biraz aslında Urfa'da çok görmediğimiz mekanlar bunlar.
Aynen doğrudur. Yani amacımız gelen misafirlerimizi rahatlıkla aileleriyle ferah bir ortamda karşılamak.
Ee, bu, bu bölge genelinde paket servisiniz var mı?
Tabii var, var. Paket servislerimiz genelde oluyor.
İşletmemiz e, geniş, e, tabii e, kadromuz da biraz haliyle geniş. Kaç kişilik bir kadroyla hizmet veriyorsunuz?
Yani şu an bir on sekiz kişilik bir kadromuz var. Uzman kadro. Yani seçili, kendini işinde iyi olan ustalarımızla çalışıyoruz.
Kullanmış olduğunuz bir sosyal medya hesabı var mı işletmemize ait? Varsa adını izleyenlerimiz için söyleyelim lütfen.
Urfa Çıtır Lahmacun e, sosyal medya ismiyle bize ulaşabilirler.
Programımıza katıldığınız, vermiş olduğunuz bilgiler için sizlere teşekkür ederim. Bitirmeden önce bizlere, izleyicilerimize var mı eklemek istedikleriniz?
Tabii Hoş geldiniz tekrardan. Urf, e, Doğu'nun incisi Şanlıurfa'ya bekleriz her zaman.
Çok teşekkür ediyorum. Röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. E, şu an sizlere ürünlerimizi anlattık ama sadece anlatmakla yetinmeyeceğiz. Birazdan sizlere bu güzel lezzetleri de göstereceğiz. Ama sizler yine de yerinde tatmak isterseniz Şanlıurfa'ya yolunuz düştüğünde mutlaka Çıtır Pide Lahmacun firmamızı bir ziyaret edin. Buradaki güzel lezzetlerin tadına bakın diyoruz. Oldukça başarılı bir kadroyla birlikte, geniş kapasitesiyle birlikte Şanlıurfa'da hizmet veren nezih bir mekan. Sosyal medya hesaplarından da gelmeden önce firmayı inceleyebilirsiniz. Programımız kaldığı yerden yolculuğuna Şanlıurfa'da devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyoruz.